Alman Busbecq'in Türkiye gezisi notlarından şöyle söylüyor. Türk ordugahını incelerken koyun ve sığırların kesilip Yeniçerilere dağıtıldığı mezbahayı da gözden geçirdim. 4000'den fazla asker için bulundurulan koyun sayısının 4'ü ya da 5'i geçmemesi, dolayısıyla tüketilen et miktarının düşüklüğü karşısında şaşırdım. Kendisine genellikle İstanbul'dan gelen erzak stoklarından faydalanmayı tercih edildiği söylenmesi üzerine bu erzakların nerelerden oluştuğunu sorduğunda ona topraktan bir çanakta farklı sebzeleri tuzla ve sirkeyle karıştırarak yemek hazırlayan bir Yeniçeri'yi gösterdiler. Ancak ona asıl lezzet katan açlıktı der Busbecq. Kanaatkar bir asker için o yemek sülünden de keklikten de daha lezzetliydi. İçtikleri sağlığa yararlı doğal içeceklerdi. Ordugaha şarap sokulması kesinlikle yasaktı ve Türkler şarabın serbestçe kullanmasının askerler arasında meydana getireceği düzensizlik konusunda o kadar hassastılar ki ordunun geçeceği yollar üzerinde bulunan şehirlere meyhaneleri kapattırmak ve içki satışının yasaklandığını ilan etmek için önceden subaylar gönderiyorlardı. Devlet tarafından sağlanan erzak insanlar için un, ekmek, çörek, pirinç, bulgur, tereyağı ve et, atlar için ise arpadır. Koşulların uygun olduğu zamanda toprağa kazılan fırınlarda her gün taze ekmek yaparlar ve bunu askerlere günlük 100 dirhemlik porsiyonlar halinde dağıtırlar. Diğer zamanlarda kişi başı 50 dirhem çöreğin yanı sıra 60 dirhem sığır ya da koyun eti, 25 dirhem tereyağı ve 50 dirhem de pirinç ya da bulgur dağıtırlar. Her Yeniçeri bölüğünün aşçısı hisselerin tamamını topladıktan sonra biri sabah 11'de, diğeri akşam 7'de olmak üzere 7'li ya da 8'li gruplar halindeki askerlere iki seferde dağıtır. Düzenli olarak verilen yemek payının yanı sıra askerlere ayda bir kuronu geçmeyen makul bir ödeme de yaparlar.